Hmm, Sana derim badi seba, bana Mevla'dan haber ver, bana Mevla'dan haber ver. Olmasın emeğim heba, bana Mevla'dan haber ver, bana Mevla'dan haber ver. Uzak mıdır yollarınız, var mıdır illeriniz, Efgan'da mı bülbülleriniz? Sana derim bodi seboy, bana Mevla'dan haber ver, bana Mevla'dan haber ver. Ser vaktinde esersin, aşığın bağrını ezersin. Dergah kadem basarsın, sana derim badi seba, bana Mevla'dan haber ver, bana Mevla'dan haber ver. Ne, ne dilersen edeyim, dilersen bile gideyim. Ben ölmeden iş edeyim, sana derim bodi seboy, bana Mevla'dan haber ver, bana Mevla'dan haber ver.